Bir keresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu duayı okuyan bir adama rastladı. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, canım kudret elinde bulunan Rabbime yemin olsun ki bu kişi Allahu Teala'ya ismi azamla dua ediyordu. Onunla kendisine dua edilince kabul eder ve onunla istenildiği zaman Allahu Teala verir buyurdu. Ve bu şu duadır. Allahümme inni es'eluke bi enni eşhedü enneke entellahu la ilahe illa entel ehadus samedul lezi lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad diye kim bu ismi azamla dua ederse inşallah Allah her duasını kabul buyurur. Kimin ne sıkıntısı, kimin ne derdi, kimin ne hastalığı varsa Rabbim çaresini, dermanını, şifasını versin inşallah. Kimin ne dileği, kimin ne duası, kimin ne isteği varsa Rabbim kabul eylesin. Allah'ım bizlere El-Fettah isminle hayırlı kapılar aç. El-Kerim isminle ikram eyle. Ey yücelerin yücesi, hiç kimseyi darda koyma. Mertleri namertlere muhtaç etme. Gecemizi, gündüzümüzü nur isminle aydınlat ya Rabbim. Takdir senindir ya Rabbi. Sen ki imkansızı mümkün kılansın. Darda koyma bizi. Dara düştüğümüzde şükredenlerden eyle bizi. Sabahları kalkınca insanlara bakarım. Kimin helal, kimin haram yediğini anlarım. Duyanlar sordular, bunu nasıl anlıyorsun? Her kim sabahleyin kalkar da dilini boş laf, gıybet, sövüp saymakla meşgul ediyorsa, bilirim ki bu hal yediği haram lokmadandır. Her kim sabahleyin kalktığında dilini Allahu Teala'nın zikri, kelime-i tevhid ve istiğfarla meşgul ediyorsa, onun yediği lokma helal yoldandır. Ey kapıları açan yüce Mevlam, bize hayır kapısı aç. Ya Rahman isminin hürmetine, Habibim dediğin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine bize bol ve helal rızık ver. Dosta, düşmana karşı utandırıp açlıkla imtihan etme. Ey kara gecede kara karıncanın ayak sesini duyup duasına icabet eden Allah'ım, senden gayrısına el açtırma, senden gayrısına muhtaç etme.
Allah'ım, başlayacağım bu yeni gün için senden hayırlar diliyorum ve bugünün içindeki şerlerden sana sığınıyorum. Karşılıksız veren, cömert ve kerem sahibi olan Yüce Rabbimiz kuluna şöyle buyurur. Ey kulum, her ne kadar azamet ve celal sahibi olsam da yarattıklarıma lütfum ve keremim boldur. Sen korkma. Senden meydana gelen korkuyu içinden çıkart at. Ya Rabbim, sana itaat edilir, sen karşılığını verirsin. Sana isyan edilir, sen bağışlar ve affedersin. Darda kalanlara yardım edersin. Zararı, sıkıntıyı ortadan kaldırırsın. Hastalara şifa, dertlere deva verirsin. Günahları bağışlar, tövbeleri kabul edersin. Sen bizim dualarımızı kabul buyur Ya Rabbim. Ey bu canımın, ruhumun sahibi sonsuz ve tek olan Rabbim! Senden geldik ve yine de hiç şüphesiz ki sana döneceğiz. Dua edenlere cevap veren sen, ıstırapları dindirip ihtiyaçları gideren sen, devrilenleri kaldırıp doğrultan sen, çatlayıp kırılanları sarıp sarmalayıp tedavi eden de sensin. Bizleri içi fesat insanlardan koru, fitnecilerden uzak tut, yanlış yollara düşürme.